Bol çiçekli günlerden merhabalar sevgili çiçek sever takipçilerim. Bugün sizlerle değişik bir video yapmak istedim. Evet, limon bahçesindeyiz ve limon kesiyoruz. Gördüğünüz gibi limonlarımız kesime hazır. Tam sofralarınıza gelmeye hazır şekilde. Limon ağacı görmeyen takipçilerim için şöyle buradan sizlere bir video yapmak istedim. Evet. Çok zahmetli bir şekilde limon bakımı sofralarınıza gelene kadar emek emek bu şekilde çalışılıp toplanıp geliyor. Toplanan taraf burası. Limon elle koparılmıyor arkadaşlar. Makasla kesilerek toplanıyor. Çok zahmetli bir bakımı var limonun. Aslında sofralarımızda çok pahalı dediğimiz limon burada inanın ucuz, hiç para bile etmiyor diyebilirim. Ama size gelene kadar arada kazananlar kazanıyor. Şu gördüğünüz limonun tomurcuk çiçek hali. Bunlar şataf olacak. Allah kısmet ederse tekrar yeniden büyüyüp limon olacak. Ona da bizler şataf diyoruz. Şöyle limonun çiçeğini de göstermek istedim sizlere. Evet, dalında limon görmek isteyen takipçilerim bu şekilde inanın mis gibi bir aroma, mis gibi bir koku bahçede. Bu şekilde. Evet, limonu keserken arkadaşlar bu şekilde dibinden makasla tek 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 kesiliyor. Sofralarımıza bu şekilde gelecek Allah kısmet ederse.